Bilmiyorum.
Senin hayallerin yok mu?
O kadar uzun vadeli düşünemiyorum.
Neden? Bizim için hiçbir hayalin yok mu? Sen hayal kurmayı çok seversin.
Evet. Evlendiğimiz zaman ne hayaller kurmuştuk. Hepsine çok inanıyorduk. Ama hepsi yarım kaldı. Hayat kendi yolunda gidiyor. Biz boşuna hayaller kurup duruyoruz. Birden bir şey oluyor. Her şey çöküyor. Yaşadık bunu biliyorsun. Bu yüzden ileriye dönük düşünmekten korkuyorum. Bu yüzden hep şu anı yaşayalım. Tadını çıkaralım deyip duruyorum. Yarın hakkında neden bir şey söyleyemiyorum, anladın mı şimdi? Elbette benim de kızımla ilgili hayallerim var. Ama şimdi konuşmak istemiyorum.
Hı hı. Tamam.
Rüzgar dönüyor, dönelim mi?
Biz sahiden evlendik mi?
İmzaları attık diye hatırlıyorum. Aslında pek bir şey hatırlamıyorum. Sana kavuşmak için o kadar sabrettim ki. İnanması zor.
Kadir! Bir bak hele.
Telefonunu çok çaldırdım ama duyuramadım. Teyzenler döndü, evdeler.
Haberler iyi değil değil mi?
Maalesef Demir.
Hı hı.
Süheyla Hanım'ın da babanın da dokuları tutmamış. Artık hızla tedaviye başlaman gerekiyor. Lütfen geciktirme, olur mu Demir? Hadi eve gidelim. Herkes seni bekliyor.
Asiye burada.
O zaman topla kendini.
Teyzem gelmiş. Telefonla aramışlar. Sessizdeydi ya, ulaşamayınca merak etmişler. İnci ona haber vermek istemiş.
Cevap alamayınca endişelenmişler.
O zaman ben gideyim. Herhalde sen teyzeni görmeye gideceksin.
Seni bırakayım.
Gerek yok. Ben giderim.
Asi sana sarılmamı yanlış anladı galiba. Ben gidip...
Hayır. İnci. Boş ver.
Niye böyle söyledin Demir?
Bana kızması.